Arkadaşlar, bugün inşaatta etkinlik yapacağız. Yani şu an linçler çalışıyor. Yani burada şeyler çalışıyor. Yani ben buranın patronuyum. Evet, eşyalarım burada zaten. Şimdi şu gözcü kulesine gitmem gerek benim. Benim işim orası. Gemileri izlemek. Bakalım bir yanlış şey yapıyor mu? Bakalım, hadi girelim. Bakalım, girdim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oo, hadi git. Gitmiyor. Oh, gittik, bitmedi. <laughs> Bitti sonunda arkadaşlar. Tamam, bakayım bir yanlış şey yapıyor mu? Tamam, bacayı taşıyorlar. Bakalım. Bu zaten kontrol ediyormuş ya. Bakayım, yerde gözükmüyor çünkü şu an koordinatör yani can çok yüklenmiyor. Bakın şunlara, yani şu an burada hiçbir yere gözükmüyor çünkü yani çok yüklenmiyor. Da Amerikan bayrağını da biz yaptık abi. Çin Amerikan bayrağı. Abi beyler. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim vallahi. Bu ne? Buradan taşıyorlar galiba gemiyi. Şeylerini. Şöyle çıkalım en üst kata. Şu an çıkıyoruz arkadaşlar. Ne? Şimdi geldik, şöyle düğmelere basarım. Tamam. Abi. Arkadaşlar. Yani inşaat iyi gidiyor. Ya gidebilirsem. Gidemedim. Vallahi adamlar burada ne yapıyor? Ha, galiba şuraya koymak için bir şeyler yapıyor bunlar galiba. Arkadaşlar ha, galiba bir şeyler yapmak için. Ama koruma işte, güvenlikler de burada. Bunlar eve çıkmış mı? Kim? Elektron da yok ki. Bak demir golem bak şurada ıpıslı. Yürüyor. Arkadaşlar ya. Ya bir inşaat bitti galiba. Şuraya bir çıkayım. Buraya hiç çıkmadım ben. Yani inşaatın patronuyum. Çok hızlı çıktım valla.
Gel gel gel. Şöyle test ayarları. Tamam. Tabi ayrım fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakın. Bak, bir şuraya bakın, bir buraya. Bir şuraya bakın, bir buraya. Bir ayrım var. Şöyle gideyim. Uhu. Arkadaşlar, videomuzu burada bitirebiliriz ve bay bay.